Merhaba arkadaşlar, Erkenci Kuş kanalımda hoş bulduk. Sizlere yepyeni çok güzel Demet Özdemir'in yepyeni projesi Dünya ile Benim Aramda projesinin kamera arkası görüntüleri çıktı arkadaşlar. Sizler için de paylaşıyorum. Ee, Demet Özdemir'in Disney Plus'ta yer aldığı birçok e, projeden biri de Dünya ile Benim Aramda e, yepyeni bir projesi oldu ve projenin e, çekimleri artık tamamlanıyor ve kamera arkası görüntülerden de görüyorsunuz. Birlikte çok özel kareler çektirdiler. Sizler için yepyeni görüntüleri bir araya getirip sizlerle paylaştım. Umarım beğenirsiniz arkadaşlar. Takipte kalmayı ve videolarımı izlemeyi unutmayın. Umarım videomu beğendiniz. Şimdilik sizlere hoşça kalın diyorum. Takipte kalmayı unutmayın arkadaşlar. Umarım beğendiniz. Kanalıma göz atın, sizler için yepyeni Can Yaman ve Demet Özdemir'den yepyeni paylaşımlar var. Oğuzhan Koç'la Demet Özdemir'in yeni bir haberi geldi. Takipte kalırsanız sizler de bilirsiniz.